Merhaba, ben Cem Yılmaz. Teşekkür ederim. Değerli hayranı olduğum kıymetli büyüklerim, sinemaya beraber emek verdiğimiz arkadaşlarım, setlerde gördüğüm arkadaşlarım, sinema severler, basın mensupları, misafirlerimiz ve Gonca Vuslateri. Ben sinemanın gülen yüzünü temsilen sizlerle beraberim. Bir grup marjinalin yüzünü e, ağırtan, bizi e, bu küçük mekanda, e, A K M şu anda müsait olmadığı için e, bu küçük mekanda farkındaysanız piyano da boş, Fazıl da programdan çıkarıldı. Deminden beri orada oturuyorum. Atilla abinin ensesini gördüm. Ve hatırladım, dedim Atilla abi ben bir gün zengin olursam dedim. Oldum. Ve dedim olursam dedim onur ödülü alacaksın dedim. Nitekim o da oldu. Çok güzel insanlarız. Hepimiz daha iyilerine layığız ama geceyi şenlendirecek en kaliteli komedyen ne yazık ki müsait, fazla da politik olmayan ben vardım. Bu rakama böyle bir mizah. Öncelikle SİYAD'ın Gençlik Kolu Başkanı Atilla Dorsay'a ve sonsuz emek göstererek hakikaten vizyona giren her filmde e, sanat filmi, gişe filmi, popüler sinema diye ayırt etmeden seçkisine koyan, e, her davette, her tür filmin basın gösterimine ilgi gösterip vakit ayıran, izleyen tüm e, sinema yazarı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. E, sinema bir mucize. Bugün İzzet Günay'la Gonca Vuslateri eğer bir salonda, aynı salonda olabiliyorsa işte bu bir sinemanın mucizesi demektir. Eğer şu sahne varlığımla beni Gülriz Sururi'yi alkışlıyorsa bu bir mucizedir. Gerçekten sizlerle olmak e, çok güzel bir duyguydu ve müjde bırakıyorum. E, ve bayrağı genç bir arkadaşıma teslim edeceğim. Adet olduğu üzere onur ödülleri demin Nebahat Hanım'dan da gördük. Bu sene gençlere gidiyor.
Halit Kıvanç. Bak,
Önce V T R'mizi.
hayır, hayır, şakanın da sınırı olmalı. Halit Kıvanç değil.
Önce V T R'mizi izlesin.
E, o zaman e, madem hadi e, moda deyimle sürpriz yapalım. Önce V T R diyelim. Hem Gonca da tanısın kim olduğunu. <laughs>